Arkadaşlar bugün Super Bear Adventure 3'ü yapıyoruz. 3. yeri. Şimdi bakalım burada hala dünkü şey, bugünkü bir tane daha video çekmiştim. O şeylerden var. Timsah ayı, bunu almayacağım. Eldiven alacağım. Boks eldiveni güzel. Ve timsah ayı alacağım. Zaten başka bir şey alamıyoruz. Bunu zaten alamıyoruz. Bunu hiç alamıyoruz. Hiç alamıyoruz. Şöyle timsah ayı seçelim. O neydi? Benim az önce seçtiğim. Neydi? Neydi o neydi? Ha, el. Eller. Dur. El. Buraya girdim. Eller burada. Burada değil galiba. Burada o zaman. Burada. Ha işte boks eldivenleri. Tamam, geçelim. Boks eldivenlerimizle dolaşacağız artık. Hadi bakalım. Tablet oyuncusu geri döndü. Ereninki bu. Ereninki bu da. Gidiyoruz.
That's perfect for relaxing and having fun.
Aa.
Enjoy the calming feeling as you dismantle the doll.
Aa.
Watch your stress disappear. Download now for free and start breaking bones for a stress-free time.
Bye bye. Bye bye. Hayır. Dur, anneme bir şey dedim de arkadaşlar. Dur. Vay, çok kötü oldu arkadaşlar.
Drag the stone.
Ne yaptık? Hadi bakalım Super Bear Adventure. Bunları okumayacağım. Sadece ben bulmaya çalışacağım. Bakın burada bir tane var. Şöyle harekete geçelim. Lan dur, buraya gelmeyecektim. Ben size önce ilk çıkarmayı göstereceğim. İlk çıkartma şurada. Evet, şurada gidiyoruz şu anda. Tabletle de pek iyi gidilmiyor. Çıkış. Bakın burada mı diğer yer? Unuttum. Diğer yerdeydi. Bakın burada böyle yapacağınız, hani biz öncekinde fly diye bir şey almıştık. İşte onu da yaptığımız gibi. İlk çıkartmayı gösterdim. Hadi bakalım. Ya bir şey deneyeceğim. Durun, bir şey deneyeceğim. İşe yarar belki. Belki yarar. Tabletle deneyeceğim ama. Tın, dur ya. İşe yaramadı. Tam olmadı. Tın tın tın. Ya dur. Tam oraya gitmemiz lazım. Tın tın dur.
Dın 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 dın. Lan dur, oldu mu? Hayır, oradaymış. Lan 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 lan. Hayır, olmadı. Lan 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 lan. Tam olmadı. Olacaktı ama olamadı. Lan. Olmuyor ki. Oldu oldu oldu. Tabii hayır olmuş. Diyordum da olmamış. Lan. Yukarıda kalınca inerken ona binmemiz zorundayız. İnerek gideceğim ya. Lan dur dur. Ya. Dın dın dın. Hayır, işe yaramadı. O zaman bunu şuraya alacağım. Bu zor seviyesi. Buraya tutturmak bayağı zor. Deneyelim isterseniz ya. Ay ya bakın olmuyor. Siz deneyin. Birazcık kolay. Canım. İşte gördünüz mü? Böyle yapılıyor. Lan dur, hayır. Sonra da hiç inmeyeceğiniz. Lan lan. Tabii bu olmadı. Tabii tabii. Tabii tabii. Onun üstündeydik ya, onun üstü de sayılıyor. Durun. Hayır. Onu kaybettim. Ya. Dur. Ah, tamam. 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 Toplandı. Oldu. Şuradakini de alalım. Oraya kadar atlayabilir miyim? Dur. Hayır.
Erencim sürene 5 dakika kaldı oğlum.
Hayır. Arkadaşlar bu bölüm birinci bölümdü. Devamı için abone olup like etmeyi unutmayın. Durun şunu açayım da bunu da unutmayın.
Hikayede en güçlü ilk 5 kahraman.
Bay bay.
Ele aldığım şey düz.